Almila Ada, evlilik teklifi aldı. Ünlü oyuncu Almila Ada, doğum gününde aldığı evlilik teklifine "Evet" dedi. Oyuncu Almila Ada, iş insanı sevgilisi İhsan Çilsal'dan evlenme teklifi aldı. Kanal D'de 3 sezon boyunca izleyicileri ekrana kilitleyen 3 Kız Kardeş'in dönüşü Almila Ada bir süredir birlikte olduğu erkek arkadaşından tatil için gittikleri Yunanistan'da evlenme teklifi aldı. 3 Kız Kardeş, Kırgın Çiçekler ve Barış Akarsu Merhaba gibi projelerde rol alan oyuncu Almila Ada evleniyor. 30 yaşındaki oyuncu, bir süredir Yunanistan'da sevgilisiyle birlikte tatil yapıyordu. Almila Ada, doğum gününde sevgilisinden evlilik teklifi aldı. Ünlü oyuncu, sevgilisinden aldığı bu teklife evet yanıtını verdi. O anları sosyal medya hesabından paylaşan Almila Ada, "Evet dedim. Doğum günü dilekleri aslında gerçek olabilir" notunu düştü. Biz de kendisine mutluluklar dileriz, kendisini tebrik ederiz.